Cahit Arf, bin dokuz yüz on bin dokuz yüz doksan yedi yılları arasında yaşamış dünyaca ünlü Türk matematikçidir. Cisimlerin kuadratik formlarının sınıflandırılmasında ortaya çıkan ve kendi adıyla anılan Arf sabiti, Arf halkaları ve Arf kapanışları gibi terimleri bularak matematik ve bilim dünyasına önemli katkılarda bulunmuştur. Alman matematikçi Helmut Hesse ile birlikte Hesse-Arf kuramını geliştirmiştir. Yüksek öğrenimini Fransa'da École Normale Supérieure Yükseköğretim Kurumu'nda bin dokuz yüz otuz iki yılında tamamlamıştır. Bir süre Galatasaray Lisesi'nde matematik öğretmenliği yaptıktan sonra İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi'nde doçent adayı olarak çalışmıştır. Doktorasını yapmak için Almanya'ya gitmiştir. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Göttingen Üniversitesi'nde doktorasını bitirmiştir. Türkiye'ye döndüğünde ise İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi'nde profesör ve ordinaryüs profesörlüğe yükselmiştir. Ardından bin dokuz yüz altmış iki yılına kadar çalışmıştır. Daha sonra Robert Koleji'nde matematik dersleri vermeye başlamıştır. bin dokuz yüz altmış dört yılında Türkiye Bilimsel ve Teknik Araştırma Kurumu yani TÜBİTAK İlk Bilim Kurulu Başkanı olmuştur. Daha sonra gittiği Amerika Birleşik Devletleri'nde araştırma ve incelemelerde bulunmuştur. Kaliforniya Üniversitesi'nde konuk öğretim üyesi olarak görev yapmıştır. Türkiye'de yaşamak istemesi üzerine kendi isteğiyle bin dokuz yüz altmış yedi yılında Türkiye'ye dönmüş, döndükten kısa bir süre sonra Kanada ve Amerika'daki üniversitelerden konuk öğretim üyesi olarak teklifler almıştır. Ancak kendisi bu tekliflere cevap veremeden Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden gelen telefon bu üniversiteye atandığını ve uçak biletinin yolda olduğunu söylüyordu ve artık Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde göreve başlamıştı. bin dokuz yüz seksen yılında emekli olmuş, emekliye ayrıldıktan sonra TÜBİTAK'ın geliştirilmesinde çok emeği geçmiş ve TÜBİTAK'a bağlı Gebze Araştırma Merkezi'nde görev almıştır. bin dokuz yüz seksen üç bin dokuz yüz seksen dokuz yılları arasında Türk Matematik Derneği Başkanlığı'nı yapmıştır. Cahit Arf, bin dokuz yüz kırk üç yılında İnönü Armağanı'nı ve bin dokuz yüz yetmiş dört yılında TÜBİTAK Bilim Ödülünü kazanmıştır. Bu ödülü alırken yaptığı konuşmada, bilim insanının amacı anlamaktır. Hemen ardından, ama büyük harflerle anlamaktır sözüyle kendine göre bilim insanını açıklamıştır. Onuruna yapılan cebir ve sayılar teorisi üzerine uluslararası bir sempozyum, bin dokuz yüz doksanda üç yedi Eylül tarihleri arasında Silivri'de gerçekleştirilmiştir. Halkalar ve geometri üzerine ilk konferanslar da bin dokuz yüz seksen dörtte İstanbul'da yapılmıştır. Cahit Arf, matematikte geometri kavramı üzerine bir makale sunmuştur. Cahit Arf, bin dokuz yüz doksan yedi yılının Aralık ayında ağır bir kalp hastalığı nedeniyle ölmüştür.